Sizle beraber bu olayı başlattığımızda sizi gayretinize çok methettik. Sağ olun buraya geldiniz. Şimdi sizler de tabii hoş geldiniz. Korkmaz arkadaşımız bize zaten elinden geldiği kadar şey yapıyor. Sorum şu. Buradaki arkadaşların bilgisizliği ya da bilinçsizliği şöyle söyleyeyim. Ceza yazıyorlar. Belediye bundan önceki biliyorsunuz bu Nafiz abi bu şekilde vefat etti. Ceza mahpuzlarıyla korkutuyorlar. Bu ceza mahpuzları geldiği zaman ne yapmaları gerektiğinde de bir bilgi verirseniz, nasıl bir hareket, nasıl bir yol çizileceğini bilirseniz en azından gözleri korkmaz, nasıl hareket edeceklerini öğrenirler.
Şimdi o, orada yapı tatil tutanağı düzenlenmişti öncelikle. Burası kaçak diye yaptılar bunu.
Evet.
Şimdi şöyle düşünün.
Pardon, özür dilerim. Evlerimiz biliyorsunuz demin anlatmıştı, e, Melih Hanım bunları söylemişti, dile getirmişti. Herkesin evi o dönemden toprak tapulu ve tapu tasdik belgeli olduğu için zaten evlerimiz baktığı zaman belediye kaçak görüyor. Kaçak gördüğü için böyle bir sıkıntı yaşanıyor.
Şimdi ben dava dilekçesini ben yazdım, o yüzden ben bu sözü aldım. Yani o söylediğin davaların dilekçesini yazdım ve biliyorum oradaki süreci. Yani şöyle düşünün, elli yıldır orada olan belediyenin bildiği bir binaya sanki yeni orası kaçak yapılmış gibi geldiler, yapı tatil tutanağı düzenlediler, orayı mühürlediler. Sonra ne yaptılar? Dediler ki sen kaçak yapı yaptın, al sana bir de ceza. Peki dava açanlar açısından baktığında ne oldu? Yürütmeyi durdurma kararı alındı. İptal çıktı. Yani dolayısıyla ne oldu? Ya korkutmakla evet doğru ama hukuka başvurduğunda bu kararın ne kadar haksız olduğu ortaya çıkıyor ve sonuçta da iptal, iptal ediliyor. Belediyesi de istediği kadar ceza kessin. Yani elli yıldır oradan vergisini aldığı, oradan kendine bir şekilde gelir kapısı yaptığı yer, yer, yerle ilgili ben bugün burayı keşfettim deme hakkı var mı? Hukuk böyle çalışmıyor. Dolayısıyla dava açmanız gerekiyor. Belediye bunu yapabilir. Daha büyük cezalar da gönderebilir. Ama me- mesele olan zamanında, zamanı kaybetmeden, başvuru hakkını kaybetmeden gidip davanızı açmakta. Açanlar orada gördüğün üzere de iptal kararları çıktı ve bir şekilde kazandılar yani.
Evet. Bildiğimiz için herkesin duyması anlamında sordum. Sağ olun.
Bir ek yapacağım, sonra sana söz veriyorum abi. Sonra sana vereceğim abi. Tamam, sıradasın abi. Sen de önce buraya, arkasından sana. Bu davayla ilgili. Bu kapısına mühür asılanlar tesadüfen seçilen komşularımız değildi. Hepsi davacıydı. Davacılarımızın hepsinin kapısına mühür astılar. Ve Nazif amca da onlardan bir tanesiydi. İptal ettirdik. Belediye biz uygulamayacağız zaten bunu dedi. Biz sana güvenmiyoruz dedik. Güvenenler gitti.
Dava açmadılar, bizden uzaklaştılar. Sonrasında da belediye ile anlaştılar. Biz sana güvenmiyoruz dedik Hasan Tahsin. Dava açtık. Ben bu karardan haberim yok, ben bunu uygulamayacağım diyen Hasan Tahsin Usta davaya sayfalarca savunma gönderdi avukat aracılığıyla. Sayfalarca savunma gönderdi ve davayı bir ay geç kazanmış olduk. Yani ne diyeyim daha? Buyur abi. Kısa ama olsun. Sorular kısa olsun. Buyur abi.
Korkmaz anlatır ama şöyle, biz buraya gelmeden önce bir toplantı yaptık. İki türlü yöntem belirleyip, pardon, üç türlü yöntem belirleyeceğiz. Bir, isteyenin, arzu edenin kullanabileceği kısa dilekçelerimiz olacak. Ee, şu anda bir yer belli. Ee, onun dışında en az dört beş mahallede baş dayanışma masaları olacak. O masalarda isteyen arkadaşlar oradan alacaklar. Bir, devam edelim. İki, aynı dayanışma masalarında, aynı dayanışma masalarında vekalet bilgileri toplayacağız. Ee, bununla ilgili hazırlığı devam ettiriyoruz. Çarşamba günü itibariyle herhalde tamamlanır. Bu vekalette topladıklarımızla birlikte ve dernekle birlikte bir tane, en az bir tane, iki tane de olabilir bu, dava açacağız. Çok davacılı bir ya da iki pivot, eksen e, dava açacağız. İkincisi bu. Üçüncüsü, e, zaten başka türlü dava açmak isteyenler bu da o davaları açabilirler. Benim söyleyeceğim bu. Neresi olduğunu, e, yani bir yer belli, onun dışındakileri belirlemek lazım.
Bir tane abi bir dakika. Bir dakika. Onu cevaplayacağım abi. Onu cevaplayacağım. Anladım abi. Şimdi bir burada e, Gümüş Palas Otel var biliyor musunuz? Hemen yanında Yönetim İş Merkezi ikinci katta, yani birinci katta bir kat çıkıyorsunuz. Sokak Kültür Merkezi var. Orasını avukat arkadaşlarımızla beraber kullanmayı planlıyoruz. İkinci yerimiz Yeni Doğan ve Yıldız Tabya Sarıgöl için Yeni Doğan Saya Ocağı'ndaki barınma hakkı büromuzu kullanıyor olacağız. Bağlarbaşı için bir yer daha belirlemedik. Onu da çıkışta Bağlarbaşı'ndaki mahalledeki arkadaşlarımızla konuşuyor olacağız. Artı pazar içi tarafı için de bir spor kulübü düşünüyoruz. Yani merkez mahalleler için yerler kabaca netleşmiş durumda. Kabaca. Yani iki üç mahalleye bir tane bir masa kurmayı planlıyoruz ve avukat dostlarımız da eğer bir planlama yapabilirlerse hızlıca e, günün her saatinde, mesai saatinde, günün her saatinde bir avukat arkadaşımız da orada olacak. Sizler geleceksiniz. Can'ın demiş olduğu gibi toplu davaya taraf olmak istiyorsanız ona taraf olacaksınız. Yok ben tek açacağım diyorsanız da tek davanızı açacaksınız. Yani biz de irtibatta kalmanız lazım. Örgütlülük çok önemli. Mahalle e, toplantıya girerken orada masalarda mahalle sokak isimleri vardı, telefon isimleri vardı. Mahalle temsilcilerimiz var zaten. Yıldız Tabya'dan tutun şeye kadar, Bağlarbaşı'na kadar özellikle bu merkez mahallelerde. E, bu mahalle temsilcilerimizin yanında görev almak istediğinizi belirtebilirsiniz çıkışta.
Çıkışta belirtebilirsiniz. O görevli arkadaşlarımız zaten bu süreci avukatlarla beraber birlikte götürüyor olacaklar.
Yeşilpınar, Yeşilpınar Mevlana Mahallesi için.
Mevlana Mahallesi için bir talep varsa, Karayolları Mahallesi için bir talep varsa oradan da bir mahalle temsilcisi seçebiliriz. Ee, onu da ayrıca çıkışta konuşabiliriz. Yani merkez mahalleler için planlama yapıldı ama Mevlana ve Karayolları için istiyorsanız, biz de orada görevli oluruz diyorsanız onu da çıkışta konuşalım.